Enfes Tatlar Defne'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte siyah zeytin kurulumunu göstereceğim. Zeytinlerimizi güzelce yıkayalım. Güzelce yıkadığımız zeytinleri bir bezin üstüne veya benim gibi havlunun üzerine serebilirsiniz. İçlerine çürük, ezik varsa ayıklayalım. Ben ara ara ters düz yapıyorum ki daha güzel kuruması için. Zeytinlerimiz kurumazsa küf yapabilir. İyice kuruduğuna emin olalım. Bir çay kaşığı kaya tuzunu bir miktar dökelim. Üstüne zeytinimizi ekleyelim. Ortasına biraz daha kaya tuzu ekleyelim. Ve kalan zeytinlerimizi üzerine katalım. Kalan tuzumuzu da en son üzerine ekleyelim. Kapağını sıkıca kapatalım. Zeytinimiz olasıya kadar kapağını hiç açmayacağız. Zeytinimizi her gün gösterdiğim şekilde biraz biraz çevireceğiz. Deneyen herkese afiyet olsun şimdiden. Başka tariflerde görüşürüz.